Herkese merhaba. Bugün günlerden iki Nisan Cumartesi. Ee, bugün okulda Open Day var. Ve Open Day'e gidiyoruz. Bu arada yeni arkadaşımız Cem.
Merhaba.
Ee, bugün okulda Open Day etkinliği var. Open Day ne? Yeni gelecek e, üniversite adaylarına, şu an üniversiteye hazırlanan lise öğrencilerine e, bölüm tanıtımı yapılan bir gün. E, biz de merak ettik, bir bakalım dedik. Nasılmış, nasıl oluyormuş bu tanıtımlar. E, İtalyanca tabii ki ama yine de bir geçerken uğrayalım <laughs> diye gidiyoruz.
Şey de var, İngilizce bölümler de var. Yani hem hem İtalyanca hem İngilizce olan bölümler de var.
Evet, onlar da var ama az sayısı.
Zaten bu şimdi çadırların üstünde hem İngilizce hem İtalyanca olduğunu belirtmek için bölümlerin İngilizce isimlerini de yazmışlar ama sadece İtalyanca olanlar İtalyanca yazıyor.
Aa, girer.
Ee, evet, şimdi giriş yapalım.
Uh, we are students in POLİMİ. <laughs> No problem. Hmm, şimdi büyük olasılıkla herkes kayıt olup öyle gösteriyor, gösteriyorlar. Kapıya şey koymuşlar. Şimdi size çekiyorum. Bu arada Politecnico di Milano İtalya'nın e, en iyi üniversite, en iyi teknik üniversitesi olarak geçiyor. Hmm, burada mesela Civil Engineering'in İngilizce bölümünde varmış. Lisansta onu görüyoruz. Yani inşaat mühendisliğinin. Burada makina tanıtımı. Mesela makine öğrencilerinin yaptığı şey. E, arabayı tanıtıyorlar burada. Şöyle. Bu da yapı mühendisliği, fakat Türkiye'den farklı olarak inşaat mühendisliği ve yapı mühendisliği farklıymış lisansta. Hani master'da ayrılmıyor, direkt e, inşa, e, lisansta ayrıldığını fark ettik burada. Hem de bizde lisansta hangi bölümleri var onu görmüş oluyoruz aslında. Okulun bir kısmı görüyorsunuz restorasyon halinde, çünkü bin sekiz yüz altmış üçte e, kurulmuş bir okul burası ve binalar genel olarak e, restorasyon yapılıyor. Bu da restorasyon yapılan binalardan biri. Kendi bölümlerimizi bulmaya çalışıyoruz <laughs> fakat bir bulamadık.
Zaten telekom mühendisliği diye bir mühendislik olduğunu zannetmiyorum lisansta.
Lisansta mı? Bilmiyorum, bakabiliriz.
Lisansta öyle yoktur. Yani lisansta olsa olsa
Malzeme de var, onu kesin biliyorum da.
ama lisansta olsa olsa elektrik ve elektronik olur. Yani haberleşme olduğunu da pek zannetmiyorum ama e, malzemeyi gördük diye hatırlıyorum.
Malzeme görmedik.
Görmedik mi? Yok, daha görmedik ama sanki çadırını gördük.
Evet. Genelde lise öğrencileri var. Ama master için de gelenler vardır kesin hani. Lisanstan sonra. Fizik mühendisliği. Burada ne var? Otomasyon mühendisliği. Kimya mühendisliği burada. Aa, orada. Nanoteknoloji. Ee, Industrial Production diye düşünüyorum bunu. Burası da malzeme mühendisliğinin yeri. Matnano grubu. Şimdi de ayrıca bir bölüm açmışlar. Yani ayrıca bir ım, yer açmışlar. Şuradan giriliyor. Ee, burada da lisans bölümü olmayan ama yüksek lisans bölümü olan mühendisler. Ee, Politecnico'daki bütün yüksek lisansla, yüksek lisans bölümleri İngilizce. O yüzden buradaki isimler İngilizce. Mesela burada Telecommunication Engineering var. Burada Nuclear Engineering var. Telecommunication Engineering, <laughs> Doğukan'ın hatta şurada fotoğraf çekiniyor. Cem fotoğrafını çekiyor. Telecommunication Engineering var. Nuclear Engineering var. Music and Acoustic Engineering var. Mobility Engineering, High Performance Computing Engineering, Food Engineering ve orada girişte de e, ayrıca bir e, nasıl başvuru yapılacağına dair bir stand var anladığımız kadarıyla. Bunu da ayrıca böyle ayrıca ayırmışlar. Ee, Master degree burada Laurea Magistrale diye geçiyor. Lisansa Laurea diye geçiyor. O yüzden Laurea Magistrale kısımlarını buraya almışlar. Ayrıca bir yer olarak. Diğer bu e, diğer standların hepsi lisans olan. Yani mesela bizim bölümümüz hem lisansı hem yüksek lisansı olan bir bölüm olduğu için bu taraftaydı. Ama Doğukan'ın bölümünün sadece lisansı ol, yüksek sadece yüksek lisansı olduğu için o yüksek lisans kısmındaydı sadece.
Bence bayağı iyi tanıtım yapıyorlar.
Yani ben yani kendi lisans okuduğum yerle karşılaştırdığım zaman zaten kampüs
Bir küçük bir şey açılmış buraya.
bir de hani
Elektron, elektronik mühendisliği var burada. E, elektrik ve elektronik burada ayrı lisansta. Elektronik ayrıca yüksek lisansta da ayrıca var. Elektrik. Şuradan veriliyor. Matematik mühendisliği, enerji mühendisliği. Bu arada bayağı soğuk, yani çok sıcaktı normal şartlarda. Bu arada biz şu an mühendislik tarafındayız. Bir de bunun e, mimarlık kısmı var. E, diğer tarafta, diğer tarafta yolun tam karşısında. E, o tarafa geçer miyiz bilmiyorum ama e, mimarlık e, dalında çok başarılı Politecnico. Ama mesela burada Aerospace uzay mühendisliği var. Informatika var. İnformasyon mühendisliği var. Hemen şu yukarıda. Hemen oraya da bakalım. Çok revaçta. Yine öğrencilerin yaptığı bir otomobil. Öğrenci kulübünün yaptığı. Ana. Şimdi mimarlık kısmına geldik. Mimarlığın tanıtımları yapıldığı kısımdayız. Ee, yani moda, communication design, yani bütün design tasarım e, bölümleri burada. Bu arada üst katta da var bir şeyler. Üst katta <laughs> dediğim.
şey o senin arabanı arabanı aldım.
Bu okulun modern kısmı. <laughs> Hemen bir alt geçite bağlanıyor. Şurada bir alt geçit var. Diğer tarafla öyle bağlanıyor.
Superstition anyway.
Ee, Production, evet, Industrial Production Design. Bizimki endüstri, endüstriyel tasarım. Endüstri ürünleri tasarım bölümünün İtalyan versiyonu. <laughs> Anladığım kadarıyla. Dediğim gibi, dediğim gibi
Memleket hasreti.
şöyle okulumuzu göstermiş olalım. Open Day bitti. Yani biz e, bazı yerlerden bilgi <laughs> aldık, bazı yerlerde konuştuk. Gayet güzel, güzel bir tanıtım yapıyorlar bence ki ben Atılım Üniversitesi'nde tanıtım ekibinde çalışmıştım. Ona göre burası çok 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 profesyonel, çok iyi yapılmış. Ee, bir kere organizasyon çok iyi. Ee, aşırı bilgili, ee, çok iyi öğrencileri ee, ve çok zaten İtalyan genel olarak samimi insanlar. Hepsini böyle şey ve her yerde görevliler, e, ka- e, konaklamayla ilgili, okul ücretleriyle ilgili, ne bileyim e, her şeyle ilgili şey var. Direkt buradan giriyor. Biz arka taraftan girdik. Oradan yürüyüp geldiğimiz için. Fakat gayet iyiydi. Beğendik yani.
I belong in you, you belong with me, you must be. Oh, oh, oh.